Bugün e, gebelik öncesi değerlendirme ile ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Niye bu konuyu seçtiğimi öncelikle anlatayım. E, bir ülkenin gelişmişliği anne ölümüyle doğru orantılıdır ve anne ölümlerini azaltmak için gebelik öncesi başlayan ve gebelikte devam eden e, çok kaliteli bir tıbbi bakımla anne ölümlerini azaltabiliyoruz. E, gebelik planlayan hanımların e, bize başvurduğunda e, onların öyküsünü alıyoruz öncelikle. Ve bu öyküde ilk sorduğumuz şey yaş faktörü oluyor. on sekiz yaşı altında gebelik planlayan bir olgunun bu e, adolesan yaş grubu oluyor ve çocukluk yaş grubu, onların on sekiz yaşın üzerine çıkmasını planlıyoruz. Ve bir planlanacaksa bir gebelik otuz beş yaşın otuz ile otuz beş yaş arası en ideal gebelik yaşı oluyor. Ama tabii ki e, bebek sahibi olmak isteyenler, olamayanlar, e, otuz beş yaş üstü gebelik sahibi olanlar, tabii ki bunların da takibi e, tıbbi açıdan yapılabilecek. Ama bir e, kadın gebeliğini planlamak istiyorsa en ideal yaş bu oluyor. Peki neler yapıyoruz? Kilo çok önemli bu konuda. İlk sorgulamamız kilo oluyor. yüz kilo ve üstünde muhakkak diyetisyene gönderip en az yüzde onluk bir kilo kaybından sonra gebelik oluşması onların gebelikte oluşacak problemlerini azaltıyor. Özellikle gebelik hipertansiyonu, gebelik şekeri, erken doğum, iri bebek ve gelişme geriliği olan bebek oranları ideal kilolu kadınlarda daha düşük. O yüzden öncelikle kiloyu ideal kiloya çekmek gerekiyor. Çok e, Türkiye'de ve gelişmiş mekte olan ülkelerde önemsenmiyor ama diş problemlerinin gebelik öncesi çözülmesi lazım. Çünkü diş, e, yirmilik dişler, sorunlu kanallar, diş eti çekilmeleri, diş taşları gebelikte ortaya çıktığı zaman anne karnında bebek ölümü, erken doğum riski, erken su gelmesi gibi komplikasyonları arttırıyor. O yüzden de diş hekimi muayenesi gebelik öncesi bence en değerli muayenelerden biri olmalıdır. Ee, Türkiye'de e, kadınların düzenli, kadın sağlığı için doktora gelmeleri zor ama gebelik öncesi bunun için bize geldiklerinde özellikle rahim ağzı kanser taramasını da bu testlerin içine sokuyoruz ki iki bin on dört yılından beri Türkiye'de rahim ağzı kanser taraması simir değil H P V taramasıdır. Ve H P V testinin yapılıp sonucunu öğrenip ondan sonra hamile kalmak daha güvenli olur. Peki biz laboratuvar olarak yani e, neler isteyebiliriz gebelik öncesi hanımlardan? Özellikle hepatit taşıyıcılığı, yani e, karaciğer için. Tiroid hastalıklarının özellikle hipotiroidi olması gebelikte problemleri e, arttırabiliyor. Gebelik öncesi tespit edilirse bunların düzeltilmesi lazım. H I V taşıyıcılığı önemli, hepatit C önemli, e, V D R L, sifilis, bunlar gebelik öncesi. Kan değerlerinin çok düşük görünmesi, muhakkak kan sayımını yaptırıyoruz bunlarda. Açlık kan şekeri değerlendirmeleri, öncesinde pregestasyonel bir diyabet varsa bunları uzmanıyla e, konsülte edip e, gebeliklerine devam ediyoruz.
E, laboratuvar bu açıdan önemli. E, en son zamanlarda e, sosyal medyada da çok fazla S M A diye bir hastalığımız var genetik geçişte. Artık bunun taraması da Türkiye'de yapılıyor. Eğer imkanınız varsa gebelik planlamadan önce S M A ile ilgili testlerinizin de yapılması çok anlamlı olabilir. Peki e, biz bütün testlerimizi yaptırdık. İdeal koşullarda yaş ve kiloyu sağladık. Gebelik planlayacağız. Özellikle gebelikte nöral tüp defekti ve kalp anomalilerini azaltan bir takım vitaminler var. Özellikle folik asit eksikliği bu konuda çok önemli. O yüzden gebelik planlayan hanımlara folik asit desteği muhakkak öneriyoruz ama dört yüz mikrogram. Özel bir durum olmadığı sürece yüksek doz folik asit almak beş miligram ve üstü gebelikler için, planlanan gebelikler için sorun oluşturabiliyor. Ee, endemik iyot eksikliği olan bir ülkede yaşıyoruz ki yüzde altmış beşe yakın endemik iyot eksikliği var. Muhakkak yüz elli mikrogramla gebelik öncesi iyot desteği başlanmalıdır. Ve bu şartlarda e, gebelik öncesi değerlendirme yapıp yola çıkarsanız yolda yapacağınız kazalar düşer. O yüzden de e, tüm hanımları, gebelik planlayan tüm hanımları, hamilelik planlayan tüm hanımları gebelik öncesi e, hekim değerlendirmesine davet ediyoruz. Gebelik öncesi, gebelik planladığınız zaman yaptığınız en büyük eksikliklerden biri de şu oluyor. Gebelik planını yumurtlama günü, yani gebelik cinselliğin bir parçasıdır ve gebelik planladığınız zaman kafanızda hiçbir şey olmamalıdır. Yumurtlamalı gününe göre değil, kendi programınıza, isteğinize göre cinsellik yaşadığınızda bir yıl içinde yüzde seksen beş gebe kalabilirsiniz. Esenlikler diliyorum.